Tamam tamam anneciğim, ben işlerimi bitirdim zaten. Yarın sabah erkenden çıkarım gelirim. Tamam, hadi görüşürüz. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Siz kimsiniz? Bırak! Bırak! Bırak dedim ya. Ya siz kimsiniz? Bırak beni dedim. Bırak! Bırak kolum. Bırak!
Gel buraya gel.
Kamil! Kamil!
İyi misin? İyi misin?
İyi, iyiyim galiba.
Yürü hadi gidiyoruz.
Ne oluyor ya? Kim bu adamlar?
Şimdi bunları konuşacak zaman değil. Acelemiz var hadi.
Ne demek konuşamayız? Kim bu adamlar?
Bunlar benim düşmanlarım. Oldu mu? Yürü hadi.
Benimle ne ilgisi var?
Yahu herkesle ilgisi var. Ne olur dinle beni hadi.
Benim seninle alakam yok.
Benim seninle var ama. Bak bunlar benim çevremdeki herkese zarar verebilecek insanlar, tamam mı? Yürü o yüzden gidiyoruz hadi.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Bana bak. Seni burada bırakıp gidemem. Benimle geleceksin hadi.
Gelmeyeceğim İskender.
Geleceksin dedim.
Gelmeyeceğim.
Gönül.
Gelmeyeceğim diyorum. Bırak.
Eh yettin ama be.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak. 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 Ya ne yapıyorsun? Bırak.
Seni götürüyorum.
Ya bırak beni. Mağara adamı mısın sen?
Evet mağara adamıyım. Mağarama götürüyorum seni. Ulan en başından beri böyle yapsaydım ben bu işi niye uğraşıyorum ki arkadaş?
Bırak.
Gel Şeref gel.
Reşat Bey, nasılsınız? Ha? Rahat etmişsinizdir inşallah.
Ettik ettik. Ben sevdim ya buraları. Havası suyu falan bir başka.
Öyledir efendim. Burası oksijen oranının en yüksek olduğu yer. Yani kasabamız adeta cennetten bir köşedir.
Öyle öyle maşallah. Otursana, ayakta kalma.
Sağ olun.
Şeref, ben buraya seninle iş yapmaya geldim. O Mümtaz beceriksizi hazır yokken daha iyi çalışırız herhalde, değil mi? Ne diyorsun?
Vallahi ben de öyle düşünüyorum. Müteşekkirim efendim. Birlikte çok daha büyük işler yapacağız.
İnşallah. Senin kızı kaçırmışlardı en son. O ne oldu?
<laughs> Sormayın. İşte bizim akrabalar, yani aslında akraba değil de ailecek görüştüğümüz bir takım insanlar diyelim.
Bunlar hepsi kan emen yılan, bunlar hepsi.
Ya.
Benim aptal kızın da aklını çelmişler. Adem diye bir aylağı buna yamaştırmaya çalışıyorlar. İşsiz, güçsüz, boşta gezenin teki. Zaten Kamil'le beraber gelip düğünü de karıştırdılar. <laughs> Biliyorsunuz size karşı da mahcup olduk efendim.
Kamil neyin nesidir, necidir?
Mandıracılık yapar.
Hı, öyle mi? E senin damadı da hiç göremedik, bir tanışsaydık keşke ya.
Yaylaya çıkmış diye duyduydum da. Yani bu Kamil'in babasının orada bir yeri var diye biliyorum. <laughs> Beni soyacaklar, beni tokatlayacaklar ya. Şimdiden eğlenip ailece tadını çıkarıyorlar, hepsi orada.
Ya. E nerede bu yayla peki?
Armutlu derler öyle bir yerde de zaten çok yakın, uzakta sayılmaz yani.
Armutlu. Şeref.
Buyurun efendim.
Bak seninle çok büyük işler yapacağız. Ama bak çok büyük.
<laughs> Biliyorum, anladım. Çok, çok büyük işler yapacağız. <laughs>